Merhabalar. Herkese yeniden yeni bir video, yeni bir tarif ile merhaba diyorum. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar değerli izleyicilerim, değerli abonelerim. Baldan Nefis Tarifler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi muhteşem, harika ötesi bir şekerpare tarifi hazırladım sizler için. Arkadaşlar tarifimin daha doğrusu yapım aşaması çok pratik ve lezzeti çok şahane, çok güzel. Misafir sofralarına arkadaşlar, gün masalarında, beş çaylarında, kahve yanlarında gerçekten harika bir tatlı ve dediğim gibi yapım aşaması çok pratik. Zaten yapacak, deneyecek olan arkadaşlarım pratikliğine bayılacak. Ve arkadaşlar her zaman söylemiş olduğum gibi, her zaman belirtmiş olduğum gibi malzemelerim hem ekonomik hem de hepimizin mutfağında günlük bulunan malzemeler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tatlımızın yapım aşamasına hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerim burada görmüş olduğunuz gibi 250 miligram margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben margarin kullandım bu tarifimde. 2 tane yumurta kullandım. 2 çay bardağı 125 miligramlık arkadaşlar sıvı yağ kullandım. Ve bir çay bardağı toz şekeri kullandım. Yine 125 miligram. Arkadaşlar aldığı kadar da ben sizler için ölçtüm. Bardak ölçüsü 200 miligram klasik su bardakları ile 6-6,5 su bardağı arası un alıyor arkadaşlar. Unumu da her zaman olduğu gibi eleyerek ilave ediyorum. Ve arkadaşlar bir pakette Kabartma tozu ilave ettim. Ben vanilya ilave etmedim arkadaşlar. Sizler isterseniz vanilya da ekleyebilirsiniz. İlave edebilirsiniz tarife. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şeker ve yumurtaları ilk önce tel çırpıcıyla bir güzel çırpıyorum. Şekerimiz biraz eridikten sonra diğer malzemeleri ilave ederek arkadaşlar şekerparemin hamurunu yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar benimle birlikte videomu izleyen, tarifimi izleyen bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Bu arada bu videomla, ilk bu videomu izleyerek kanalımla karşılaşan arkadaşlara da kanalıma abone olursanız arkadaşlar, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız beni mutlu etmiş olacaksınız ve kanalıma da böylece destekte bulunmuş olacaksınız arkadaşlar. Kanalım sizler gibi güzel kalpler sayesinde büyüyecek, bir yerlere gelecek arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar hepinize minnettarım. Hepinize duacıyım. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar, unumu eledim ve ilave ettim. Şimdi hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Arkadaşlar bu arada her zaman söylemiş olduğum gibi, her zaman belirtmiş olduğum gibi yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü ve unun farklılığı çok az bir şey farklılık gösterebilir hamurunda. Hamurunuzu sert yoğurmayın arkadaşlar. Çok un ilave etmeyin ve yumuşak bir hamur yoğurun. Tatlımızı da yumuşak bir hamurla yapalım arkadaşlar. Ve gerçekten arkadaşlar hem çok pratik hem ekonomik. Bu tatlıyı zaten yapmayan kalmayacak.
Dediğim gibi çok kolay yapım aşaması ve de çok lezzetli ve ayrıca arkadaşlar ekonomik. Bakın arkadaşlar, hamurum yumuşak, çok yumuşak. Çok aşırı da yumuşak bırakmayın arkadaşlar. Normal bir kulak memesinden çok az daha yumuşak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, benim şimdi şerbetini hazırlayalım. Arkadaşlar 5 su bardağı su, 4 su bardağı arkadaşlar şeker ben ilave ettim. Çok şekerli şerbet sevmediğimiz için ben şekerimi 4 bardak olarak kullandım. Sizler isterseniz birebir de yapabilirsiniz. Ve içerisine biraz limon sıktıktan sonra 5-6 damla arkadaşlar bir dilim de limon içerisine koyarak şerbetimi kaynama aşamasına gelinceye kadar kaynattım ve kaynamaya başlayınca altını kısarak kapağını kapatarak 15 dakika kaynattım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben şu an tatlımı elimde şekillendiriyorum. Avuç ortasında yuvarlayarak arkadaşlar tepsime diziyorum. Tepsiye herhangi bir yağ sürmenize gerek yok. Zaten hamurumuz kendisi yağlı. Hamurumuzu böyle cevizden biraz büyük olacak şekilde arkadaşlar isterseniz sizler bunun büyüklüğünü, küçüklüğünü isteğe bağlı. Siz istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tatlımı yaptım. Sizler daha büyük veya daha küçük de hamurlarınızı yuvarlayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, hepsini bitirdim. Arkadaşlar burada tam 25 tane tatlım çıktı ve her birinin üzerine birer fındık kavurmuş olduğum birer fındık da ilave ediyorum. Bakın arkadaşlar. Ve daha sonra önceden ısıtmış olduğum 180 dereceye ayarlayıp ısıtmış olduğum fırınıma pişirmek için yollayacağım arkadaşlar tatlılarımı. Dediğim gibi arkadaşlar harika bir tatlı, şahane, çok güzel ve de çok pratik. Umarım sizler de beğenir, sizler de denersiniz. Ve arkadaşlar kanalımda çok güzel tariflerim bulunuyor. Daha aşağılara iner. Tariflerime bakarsanız, videolarımı incelerseniz arkadaşlar çok güzel tariflerle karşılaşacaksınız. Ve umarım onlardan da kendinize uygun birer tarif bulup yapacaksınız, deneyeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben şerbetimi kaynattım. Arkadaşlar size burada bir püf noktası vereyim. Şerbetinizi ağzı kapalı kaynatırsanız şerbetiniz asla asla şekerlenmeyecek arkadaşlar. Ben tatlılarımı pişirdim. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Şerbetimi de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hemen şerbetini çeken bir tatlı. Gerçekten muhteşem, gerçekten çok güzel. Hepinizin denemesini tavsiye ederim. Şerbetimi de görmüş olduğunuz gibi ilave ettim ve tatlım şerbetini çekmeye başladı. Bu şekilde en az 1-2 saat bekletip dinlendirip daha sonra servise sunacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomun, bir tarifimin, güzel bir tarifimin, güzel bir videomun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın arkadaşlar. Kanalıma emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.